Merhaba, ben Mümine. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi minik bir hediyem var elimde. <laughs> Arkadaşımın çocuğu sticker yapıştırıyordu. Minnakçık da benim elime de yapıştırdı. Şimdi e, videoya başlarken gördüm. Elimde kalsın. Bize uğur getirmesi dileğiyle diyerekten. Bugün iki ürün aldım BİM'den. Onları size göstermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bugün gördüğünüz gibi kırmızıları giydim. Kırmızı bir kurdalem, kırmızı bir üstüm ve neden kırmızı bir dudağım olmasın dedim. Bu ürünler BİM'e yeni geldi. Maske olarak geçiyor. Hem beraber açalım istedim, deneyimleyelim istedim. Hem de ürünün içerisini aşırı merak ediyorum. Ee, eskiden bunlar e, ünlü e, vloggerlarda vardı. Şimdi artık Türkiye'de var. Oldukça tatlı bu arada, görün. Kutusu çok tatlı. İçerisinde ben bu ürünü buzdolabına koyup kullanmayı planlıyorum. Nasıl açılıyor sorusunun cevabı ise büyük ihtimal bu. İh, evet açtım. Kendisinin vaat ettiği bize hem dolgunluk hem de zaten kutunun üzerinde yazıyor, bir dudak maskesi olarak geçiyor. Hem dolgunluk verecek hem de temiz bir his bırakacakmış. Şu şekilde yazıyor. Çok çeşitli bitki ekstreleriyle formülize edilmiştir. Kurumuş dudağınızın nemini destekleyerek bakım yapar. Dudaklarınızı yumuşatmaya ve dudaklarınızı dolgun ve pürüzsüz görünmesine yardımcı olur yazıyor. Kullanım şekli ise dudaklarınızı temizledikten sonra bir adet dudak maskesini dudağınıza nazikçe yerleştirin. on on beş dakika sonra maskeyi çıkarıp emilimini arttırmak için dudak uçlarınızla masaj yapınız. Haftada iki üç kere kullanabilirsiniz diyor. Şimdi bugün deneyimlemeyi düşünmüyorum. Ya da aslında deneyimleyebiliriz. O zaman şöyle yapalım. Bunu koyalım. Ben öbür ürünü swatchlayayım, görün. Onun ardından dudak maskemizi yapalım. Şimdi bu ürünü ise bu e, Golden Rose'un likit eyeliner, e, likit farı. Bunu da şöyle gösterelim. Şu şekilde, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ki büyük ihtimal görebiliyorsunuz. Şu şekilde dağıtıyorsunuz. Ben bu ürünleri daha önceden kullanmıştım. Şimdi renk olarak çok ciddi bir renk vermiyor. Sadece tabiri caizse bir parıltı veriyor. Bunu bilerek kullanılması gerekiyor. Yani bunlardan çok yüksek bir renk performansı beklemeyeceksiniz. Sadece gözünüzün üzerinin aydınlık olmasını bekleyeceksiniz. Veya vücudu, yüzünü, e, yüzünüze uygulayabileceğiniz herhangi bir yere. Ben hatta bu ürünleri ilk gördüğümde neden highlighter olarak kullanılmasın veya neden kaşın altına kullanılmasın diye düşünmüştüm. Aslında bu şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi herhangi bir renk vermiyor. Hatta ben bir tur daha süreyim. Bu elimde daha rahat göstereceğimi düşünüyorum. Aynı şekilde göstereyim size.
Bu şekilde alıyorsunuz. Aslında renkli gibi görünüyor. Ancak dağıttığınızda, ki bu ürünün dağılması gerekiyor, sabit durmaması gerekiyor. Bu şekilde herhangi bir renk, çok kısıtlı bir renk veriyor. Dedim gün içerisinde bu arada sabit de kalıyor. Hatta ben yarın makyajımda da göster yapacağım. Yani highlight olarak bence kullanılabilir. Neden bunu bir ton daha açık kullanılmasın ki bu şekilde? Çok renksiz bir makyajda gayet renklendirebilir. Şimdi gelelim az önce gösterdiğim dudak maskesine. Şimdi bu dudak maskesini ilk az önce açalım. Açmıştık zaten. Şurada bir koruyucu bantı var. Anladığım kadarıyla bu bantı da. Aa, çok tatlı. Bakın. Ay birazcık geç, zor çıkıyorlar. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmemekle beraber. Heh. Ya yiyeceğim. Direkt bir tanesi zaten çıktı. Çok tatlı. Hemen öbür türlü galiba. Evet. Hemen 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 hemen. Dudaklarım aslında benim temizdi zaten. Çünkü işten geldim, hemen elimi yüzümü yıkadım. Direkt uygulayabilirim. Çünkü temiz dudağa uygulanması gerekiyor deniliyor. Şimdi bunu uygulayıp on beş dakika bekleyeceğim. O süre içerisinde konuşmayacağım. on beş dakika sonra görüşmek üzere. Sizce nasıl görünüyor? <laughs> Merhaba tekrardan. Yaklaşık yirmi dakikaya yakın ben maskeyi beklettim. Bekletirken de hafif böyle bir e, masaj tekniklerini denedim tabiri caizse. E, şimdi hissettiğim hissiyat tamamen karıncalanma hissiyatı. Bunu bilerek bu ürünün alınması gerektiğini düşünüyorum. Ürünle alakalı haftada üç veya iki kere bırakıl aman yapılabilir diye söylenmiş. Bence de uygulanabilir. O kadar e, büyük bir etkisi yok. Botoks, detok, botoks, evet, botoks etkisi olduğunu şahsen düşünmüyorum. Çünkü yok. <laughs> Şişirme bir durumu yok. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum, zamanında rujlarda, dudak parlatıcılarında böyle bir ürün vardı. Ürünler vardı daha doğrusu. Sürdüğünüz zaman aşırı bir yanma hissi oluyordu. Bu üründe asla böyle bir his yok. Tamamen karıncalanma hissi var. Büyük ihtimal bu his bir tık dudakları şişkin gösteriyorsa gösteriyordur. Geri kalan ürünle alakalı yüz yetmiş dokuz T L gibi, yüz yetmiş T L gibi bir fiyatı vardı. Yani kullanılır mı? Bence kullanılır. Niçin kullanılmasın ki? Eğer ki bu şekilde benim gibi seviyorsanız neden kullanılmasın ki? Sonuçta dudak maskesi yapıyorsanız buna da bir şans verilebilir diye düşünüyorum. Ürün gayet tatlı ve şirin bu arada. Benim gibi e, detoks, pardon, botoks etkisinden ziyade ben dudaklarımı nemlendireceğim mantığında olunması gerekiyor. İkinci olarak söylemek istediğim şey ise bence Kesinlikle e, dudağınızda yara, çatlak veya kuruluk hissi, hani biliyorsunuz soyu, şu anda bunu ben şöyle koyayım çünkü artık yani gitti bence. <laughs> E, herhangi bir çatlak, e, yara ve kuruma, işte soyulma gibi bir durum varsa bence uygulanmaması gerekiyor. O kadar e, iyi bir ürün olduğunu şahsen düşünmüyorum. Çünkü sıkıntı verebilir. Ben dudak maskesi olarak çok ürün denedim. E, beğendiğim ürünler de oldu, beğenmediğim ürünler de tabii ki oldu. Bu ürün için tabii ki iyi bir ürün. Ancak tekrar söylüyorum, yaranız, çatlağınız, herhangi bir sıkıntınız varsa bence kullanılmaması gerekiyor. Ama temizlenmiş, peeling yapılmış, hani daha temiz, daha düzgün bir dudak için neden kullanılmasın ki? Haftada bence iki kere yeterli kullanım için. Gayet tatlı bir ürün. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.